Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün yeni bir güncelleme gelmiş. Bu sefer ev bir ev güncellemesi gelmiş ve bu güncellemeler evin içinde gizli yerler de var. Onları da göstereceğim sizin, sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim evleri. Şimdi ışınlanırım. Evet. Bu arada evlerin yerlerini değiştirmişler. Değişiklik olsun diye herhalde. Evet. Yeni evimiz şurada. Göstereyim size. Yeni evimiz bu arkadaşlar. Bu arada şu tuşlar değişmiş. Daha güzel yapmışlar. Şimdi bu evi yaptım. Şimdi evin içine giriyoruz. Havuz da yapabiliyoruz. Yani bu güzel bir şey olmuş. Şurada da ışığını açabiliyorsunuz. Göstereyim. Şimdi içine girdik. Işık açıldı. Güzel olmuş ama premium keşke yani deniz yapmasalardı. Ama yakışmış evine. Evet arkadaşlar, şimdi e, gizli yerleri e, sonra göstereceğim. Sona bırakacağım. Evet, şimdi şuradakileri göstereyim. Burada çamaşır odamız var. Küçük bir çamaşır odamız. Burada da e, tuvaletimiz var. Yani lavabomuz var. Evet. Bu şekilde lavabomuz da. Evet. Ee, burada da iki tane e, bir şey koymuş. Ben bunu anlamadım. Hayır, herhalde bu kanka evleri gibi işte. Yukarıya çıkalım. Neden iki tane bırakmışlar diye. Bir de oyun oyun konsolları var burada. Bir sürü. Şurada oyun konsolları var. Burada da oyun oynamamız şeylerimiz var. Böyle oyun oynuyoruz. Yerleştirmişler. Burada bunlar ne? Şifreler mi bilmiyorum. Evet, şimdi e, üst kata geçtik. Üst katta da çok ran yani e, ranza var. E, şurada da ranza var. E, burada iki tane yedek ranza var. Burası yani arkadaş evi galiba. Çok bir şey koymuşlar. Burada da bir tane yedek bir e, her zamanki gibi şey koymuşlar. E, lavabo koymuşlar. E, tuvalet burada neden duvar yaptınız? Ben neden öyle yaptınız? Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Evet, işte lavabomuz da böyle arkadaşlar. Evet, burada da bilgisayarım, bilgisayarımız var arkadaşlar. Daha sonra da arkadaşlar bisiklet koymuşlar. Hmm, onları göstermeyi unutmuşum size. Bakın bisiklet iki tane, renklerinizi, renklerinizi değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Evet. Bakın mesela mavi mi istiyorsunuz? Mavi. İstediğiniz yani istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Mesela ben mavi daha güzel oldu. Mavi. Bir de ses çıkartıyor. Bakın. Bir dakika. Duyuyor musunuz arkadaşlar, ses de çıkart çıkartıyor. Evet, burada jacuzzi'miz var. Burada da şu e, burada şu, şöminemiz var. Evet. Şimdi gizli yer, bölmemize geçelim bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir tane kitaplık var. İki tane gizli bir yer var. Bilmeyenler için soruyorum bunu arkadaşlar. Mesela bunun içine girebiliyorsunuz. Saklambaç oynamanız için gerçekten bu çok mantıklı olmuş. Yani ben de saklambaç videosu çekebilirim ama bilmiyorum çekeyim mi çekmeyeyim mi. Evet, gizli bölmemiz de böyle. İçine girebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar malzeme alacaksınız buradan. Bir tane şey alacaksınız. Süpürge alacaksınız evine. Elinize süpürge alacaksınız. Yani şu şu e, şu süpürgeden alacaksınız. Ve böyle yapıyorsunuz. Bunu, ama bunun içinde bir şey var. Ben tam yapamıyorum. Arkadaşlar ben tam yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bak süpürge her içine giriyor. Her, her birinin içine giriyor. Her birinin. Çok güzel. Burada da bir tane işte küçük bir gizli bir yer var. Her birinin içine girebiliyor. Vallahi çok güzel bir şey. Bir tane daha gizli bölme yapabilirler. Yapacaklar mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar ben yapamadım. Çok özür dilerim. Ee, tek kuzenim yapıyor. Ben yapamıyorum. Bunun yöntemini, yapılışını bilmiyorum bir de. Evet şimdi arkadaşlar e, işte gizli bölmemizi gösteremedim. Çok özür dilerim. Şimdi e, buradan çıkıyoruz.
Bu aa, buradan da videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer siz gizli bölmenin yerini biliyorsunuz, lütfen bana yazın. Yani nasıl giriliyor diyor. Yorumlarınıza bekliyorum. Görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. İstediklerinizi yapamıyorum. Çünkü çok özür dilerim. İşlerim çıkıyor. Çok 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 özür dilerim. Hmm, Yarın video çekemeyeceğim. O yüzden hmm, işte hmm, işlerim oluyor benim, çok da özür dilerim. Yani sizin istediklerinizi yapamıyorum. Yorumları da okuyamıyorum. Çok özür dilerim. Ama cezalı challenge, challenge yapacağım. Bir tane takipçim sormuş ki cezalı challenge yapın diye sormuş. Ama yapamıyorum. Hmm, Çünkü çok işlerim olduğu için çok da yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden çok özür dilerim. Başka bir gün istediklerinizi yaparım. Evet, videomuzun sonuna erdik. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.